Merhaba. Bu sunumda hepimizin ama hepimizin aklına hayatının bir döneminde takılan o büyük soruyu konuşacağız. Anlamlı bir yaşam. Ne demek bu? Hayatın o bitmek bilmeyen koşturmacasında bazen durup kendimize sorduğumuz o soruyu ve ona verilebilecek bazı kadim ve modern cevapları keşfedeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım.
Bu soru size de tanıdık geliyor değil mi? Hani bazen sabah uyanırsınız ya da yoğun bir günün sonunda aklınıza düşer. Yahu ben bütün bunlar için neden koşturuyorum? İşte bu his var ya, bu aslında son derece evrensel. Bir sorun değil, tam tersi. Düşünen bir insanın en doğal hali.
Psikolojide buna bir isim veriyorlar, varoluşsal sancı. Kulağa biraz ağır geliyor belki ama aslında çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Hayatın anlamı, amacı, ölümlülük gibi o büyük derin sorular aklınıza düştüğünde hissettiğiniz o kaygı hali. Yani bu hayatın kaçınılmaz gerçekleriyle yüzleşmenin doğal bir parçası. Peki bu sancıyı nasıl anlarız? Genellikle kendisini birkaç şekilde gösterir. Mesela sürekli bir anlam ve amaç arayışı içindesinizdir. Veya zamanın ne kadar hızlı aktığını, ölümlü olduğunuzu daha sık düşünürsünüz. Bazen derin bir yalnızlık hissi kaplar içinizi, bir de tabii ki kendi seçimlerimizi yapma özgürlüğünün getirdiği o sorumluluk yükü var. Eğer bu saydıklarım size bir yerlerden tanıdık geliyorsa, emin olun yalnız değilsiniz. Peki, bu evrensel soruyla nasıl başa çıkacağız? Gelin cevap arayışımız için zamanda biraz geriye gidelim ta antik Yunan ve Roma'ya. Karşımızda Stoacılık var. Ama aklınıza hemen sıkıcı felsefe dersleri gelmesin, bu tamamen pratik bir yaşam rehberi. Stoacılar için felsefe öyle raflarda tozlanacak bir kitap değildi. Onlar felsefeyi ars vitae olarak, yani bir yaşam sanatı olarak görüyorlardı. Hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkmak için bir alet çantası gibi düşünün, zihinsel bir sağaltım metodu.
Bizi rahatsız eden şeyler, olayların kendisi değil, onlar hakkındaki yargılarımızdır. Stoacılığın özünü belki de en iyi Epiktetos'un bu sözü özetliyor. Bakın, bu çok güçlü bir fikir. Demek ki asıl mesele başımıza ne geldiği değil, bizim o olaya nasıl baktığımız. Güç olaylarda değil, bizim zihnimizde.
İşte Stoacı pratiğin kalbine geldik. Neyi kontrol edebiliriz, neyi edemeyiz? Bu ayrımı yapmak her şeyin başlangıcı. Bakın, dışarıda olan bitenleri, başkalarının ne yapacağını, hatta sağlığımızı bile %100 kontrol edemeyiz. Bunlar bizim dışımızda. Ama neyi kontrol edebiliriz? Kendi yargılarımızı, olaylara karşı tavrımızı, bakış açımızı. İşte Stoacılar diyor ki, enerjinizi tamamen buraya odaklayın.
Peki bütün bu çabanın sonunda ne var? Amaç ne? İşte o hedefin adı ataraksiya. Yani dışarıda fırtınalar koparken bile içinizde koruyabildiğiniz o sarsılmaz sakinlik hali. Koşullar ne olursa olsun içsel bir huzur ve dinginlik.
Antik bilgelikten şimdilik ayrılıp zamanda büyük bir sıçrama yapalım. 20. yüzyıla, modern psikolojiye geliyoruz. Bakalım bu kadim soruya modern bilim ne diyor?
Şimdi sizi biriyle tanıştıracağım. Anlamı, akla gelebilecek en anlamsız yerde, en korkunç koşullarda bulan biriyle. Psikiyatrist ve Holocaust'tan sağ kurtulan Viktor Frankl. Onun Nazi toplama kamplarında yaşadıkları ve gözlemleri anlam arayışı üzerine bildiğimiz her şeyi değiştirecekti.
Frankl bu deneyimlerinden yola çıkarak kendi terapi ekolünü kurdu. Logoterapi. Temel fikri şu: İnsanı hayata bağlayan asıl güdü haz peşinde koşmak falan değil, anlam istenci. Yani hayatımızda bir anlam bulma ve onu gerçekleştirme arzusu. İşte bu bizim en temel motivasyon kaynağımız.
İyi de bu anlamı nerede ve nasıl bulacağız? Frankl bize 3 tane somut yol gösteriyor. Birincisi bir iş yaparak, bir eser yaratarak. İkincisi bir şeyi derinden deneyimleyerek. Mesela doğayla bütünleşmek, bir sanat eserine hayran olmak ya da birini sevmek. Ve üçüncüsü, belki de en güçlüsü, değiştiremeyeceğimiz, kaçınılmaz acılar karşısında takındığımız tavırda.
Frankl'ın bakış açısının ne kadar güçlü olduğunu şu harika benzetmeyle daha iyi anlayabiliriz. Kötümser biri takvimine bakar ve her gün bir yaprak eksildiği için üzülür, ölüme yaklaştığını düşünür. İyimser ise koparıp attığı her yaprağı dolu dolu yaşanmış bir hayatın günlüğüne eklenen yeni bir sayfa olarak görür. Bakın, gerçek aynı, zaman geçiyor ama yüklenen anlam tamamen farklı. İşte bütün mesele hangi bakış açısını seçeceğimizde.
Şimdiye kadar ne yaptık? Biri antik, diğeri modern iki güçlü alet çantası edindik. Gelin şimdi bu ikisini birleştirelim ve kendi hayatımızda nasıl kullanabileceğimize bakalım. Bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor aslında. Hayatın o büyük krizleri karşısında elimizde neler var? Anlamsızlık hissi mi çöktü? Stoacılar kendi iradene odaklan der, Frankl ise anlam istencini takip et. Ölüm korkusu mu var? Stoacılar kaçınılmaz olanı kabul et der, Frankl ise hayatını zengin bir günlük gibi gör. Peki ya acı? İşte burada ikisi de aynı şeyi söylüyor. Değiştiremediğin şey karşısında tavrını seçme gücü senin elinde.
Ama unutmamamız gereken en önemli şey belki de şu: bu felsefeler bize hazır bir reçete sunmuyor. Bize birer çerçeve, birer alet seti veriyorlar. Bu aletleri alıp kendi anlamlı hayatını inşa edecek olan sizsiniz. Yani soru evrensel, evet, ama cevap tamamen kişisel.
Osho'nun şu sözü bu arayışın dönüştürücü gücünü ne kadar güzel anlatıyor. Anlamın varlığını hissetmeye başladığında sana ihtiyaç duyulduğunu, bu evrensel oyunun bir parçası olduğunu hissedersin. İşte o an sadece kendiniz için yaşamadığınızı anlarsınız. Evrenin bir parçası olduğunuzu, değerli bir parçası olduğunuzu hissedersiniz.
Ve bu sunumu odağı tekrar size çeviren o önemli soruyla bitirelim. Siz kendi anlamınızı nerede bulacaksınız? Stoacıların direncinde mi, Frankl'ın işaret ettiği yollarda mı, yoksa kendinize ait bambaşka bir patikada mı? Artık elinizde bazı araçlar var. Şimdi kendi yolculuğunuza başlama zamanı.